Aa, aa. E, dur hele eşkıyası! Hayatımı bağışlarsan sana bunu veririm.
Karanfil kokuyor. Hasretten. Ne dedi verirken?
Bana mavzer atmayı öğretirsen söylerim. Uy anam! Ay!
Bak Çoban Ali. Biz silah kullanmaya mecbur olmuşuz. Sana övdüğümüz silahı sevme. Hasretin dediğini söylersen sana bununla baktırırım.
Allah Allah! Orada! Bir var, bir yok adam!
Ver ulan! Ulan Çoban Ali! Onun boynunda şeyi var. Hükümet adamı. Mutlaka! Elinde çantası var. Hiç taklaşmaya gelmez. Zinhar!
Niye geliyor? Kim ki?
Eminim ki tahsildar, çantasından belli. Bu boyunluğu hasrete ver. Armağanımızdır. Hey!
Şuna bakın! Şu Allah'ın nimetine bakın hele! Bu seferki tütün değil sanki, hepten altın mübarek!
Sağ olasın Şerif emmi.
Evet, Kayrancıoğlu'na bir çizik. Sen de ister misin?
Herhal isterim Şerif emmi. Velakin kaç çizik, onu da merak ederim.
Ne demeye getiriyorsun sen? Yukarıda Allah var oğlum. Biz ondan korkarız. Arama ile karıştırmayız. Koyun kırkımı öderken öğrenirsin borcunu.
Sağ ol Şerif ağa. Sen de olmasan şu zehire hasret kalacağız. İyi adamsın vesselam.
Çok iyi. Bir kese tütüne bir külek buğday. Oh!
Çayır Mustafa, ağzını topla. Biz köylümüzün hizmetkarıyız.
<laughs> Bana da hizmet etsene. <laughs> Açımdan ot yiyorum. Guruldayan karnıma da bir muska yazsana.
Lan meymenetsiz, abdestsiz. Lan çökelek kafa! Sana muska tutar mı lan baldır çıplak?
Geliyor baba, geliyor, geliyor!
Kim geliyor lan?
Hükümet adamı! Şurasında şeyi var, şeyi, e, çanta vardı elinde.
Bu tahsildar lan!
He, ondan!
Kız Ayşe! Lan gidik, git muhtara koş! Veysel sen benim inekleri aşır! Hadi bakalım! Haydi toparlanın!
Buyur baba, bir buyruğun mu vardı?
Çuvalı yerine sakla kızım. Ayran da çalkala. Tahsildar geliyor. Çayır Mustafa, sen de ehaliyi haberdar et.
<laughs> Vergici geliyor, sirkatçiler poku yedi gene.
Muhtar! Ula muhtar koş! Tahsildar geldi! Tahsildar!
Hoş geldiniz efendi.
Hoş geldiniz.
Sefalar getirdiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Öpeyim efendim. Öp.
Yaşa kızım.
Buyurun. Buyurun.
Sağ olun.
Şeker bal olsun. Siz sağ olun.
Afiyet olsun efendi. Yemek hazırla kızım. Çabuk!
Ay, Allah kahretsin.
Muhtar gene boka bastı.
Tövbe tövbe. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sağ olun. Çalışıyordum ancak haberim oldu. Beni bağışlayacağınızı umarım Tahsildar efendi.
Bakın, ben tahsildar falan değilim. Öğretmenim. Yani muallim.
Ha?
Baba! Yemeği hemen mi istersiniz?
Bugün kalsın. Çünkü muallim efendi hemen dönmek ister.
Evet, doğru söylüyorsun.
Hemen dönerse de isabet eder. Çünkü bu köyde ne mektep ne de okuyacak çocuk bulunmaktadır. Meşveret bitmiştir.
Bitmemiştir. Çocuklara okuma yazma öğreteceğim, mutlaka.
Okul yok dedim.
Yapacağız, mutlaka.
Yapamayız. Çalışacak boş adam yok.
Devletin emri var, yapılacak.
Öyle de böyle de olmayanı bizden alamazsın. Mümkün yok.
Sen sus! Ben almaya değil, vermeye geldim.
Hoş gelmişsin evlat. Köyümüze onur getirdin. Muallim beyin demesi o ki, atamız emretmiş. Köylüm okusun demiş. Efendilik babadan oğula miras kalmasın. Okusun da kendi efendisi olsun demiş.
Aynen. Öyle buyurdu Gazi Mustafa Kemal. Buyruk yerine gelecektir.
Epeydir dinliyordum seni. İlk kurşun sesinde cepheyi terk edenlerden değilsin belli. <laughs> Biz savaşçılar anlarız birbirimizi.
Tabii anlarız, hamurumuz aynıdır.
Ben Çanakkale'deyken efendime söyleyeyim, üç gaziyle tanışmamış.
<laughs> Öğretmen efendi de şeyi yedi. <laughs> Gazi dayı yine Çanakkale'den başlayacak, anlatacak, anlatacak, anlatacak da anlatacak.
He, kan su gibi aktı ama anafartalarda işi bitirdik.
Sultan gelin kız! Gel hele, konuğumuz var.
Kendini dinletecek bir ahmak yakaladığını söylesen daha doğru olmaz mı?
Bir insan o destanı yaşar da anımsamadan edebilir mi Sultan teyze?
Aa, ağzı güzel laf yapıyor.
Öğretmen o kuru laf eder mi? Aa, Sultan gelin iyi tarhana yapar ha.
Ne süslü kaşık bunlar.
Kaşıklar senin şerefine çıktı. Sultan gelin ısındı sana.
Zevzeklenme Gazi, sen onun kusuruna bakma muallim efendi. Bizim de kusurumuza bakma. Köy yeri yokluk yeri. Aha yumurtaları buldum.
Seni Allah gönderdi Kemal. Sayende ziyafete kondum.
Anlamadım.
Çerçiden iğne iplik almak için biriktiriyordu yumurtaları. Ağırlamak istiyor seni. Doyasın istiyor.
Kendisi nasıl? İyi mi?
Ee, bitimi kırarsan söylerim.
Kırarım, gel.
Kendisi iyidir, selamı var. Köye bir öğretmen geldi, biliyor musun?
Duymuşum. Ne edecek ki?
Öğretmen canım, çocukları okutacakmış.
Deme lan! Beni de okutur mu ki?
Kendisine soracaksın.
Hasri! Hasri! Kör olası soyka! Gene gitti gelmez.
Durumu biliyorsun, anlatmadım mı? Gördüğünüz gibi Muallim Bey, bizim köyde fazladan bir dam bile yok. Devlet seni göndermeden bir mektep yapsaydı keşkem.
Devleti milletten ayrı düşünmek olmaz muhtar. Sensin, benim, biziz devlet. Okulu da biz yapacağız. Öyle değil mi hanım teyze? Temelden başlayalım muhtar. Önce okulun yerini bulalım. Günaydın küçük hanım. Bu boynundaki ne böyle? Bu tür kullanıldığını hiç görmemiştim.
İnek zili. <laughs> Analığı takmıştır, kaybolmasın diye. <laughs> İnek temsili.
Okul açılınca gelirsen bunu çıkaracağız. İnsan temsili.
Ne diyor?
Pek anlayamadım. Başım uğulduyordu. Yüreğimin sesinden başka hiçbir şey duymadım.
Hasri!
Burası amaca uygun. Kışın biraz kara yel alır ama duvarı sağlam yaparsak...
Burası hiç olmaz.
Neden?
Ağanındır, dokunmak günahtır.
Ya tapulu mu?
Bizim dayı beyağının babası Osmanlı'nın tımarıydı. Tapusuz her yer onun malı sayılırdı. Aa, bu göl de onun. Yazları şehirli konuklarıyla gelir, balık avlarlar burada.
Biz hiç balık yemedik, tadını bile bilmeyiz.
Bu da köyümüzün adak ağacı.
Dertliler, illetliler, çocuğu olmayanlar zil takar, çaput bağlar. Safsata belki de.
<laughs> Hem de nasıl safsata! <laughs> Rivayet o ki, Şerif Efendi'nin babası burada uyurken <laughs> derinden zil sesleri duyarmış. <laughs>
Günahı vebali boynuna. Gaz döküp kuruttu diyen de var.
Bırakın rivayeti, geçmişi olmuşu. Burayı onarıp okul yapacağım. Halka duyur muhtar. İmece konacak, tamam mı?
Bilmem ki dinlerler mi?
Tepenin altı da dere, bebeler geçemez ki.
Köprü de yaparız be Gazi dayı.